Evet, palamutlar geliyor. Palamutlar geliyor. Haydi bakalım. Evet, geliyorlar. Hop. Hava biraz dalgalı.
Ey maşallah.
Evet, sırayla görüyorsunuz. Evet, bir. Aman aman. Evet, bir.
Kapağı
Bir. Yukarıya çıkmıyorlar gördüğünüz gibi. İki. Of, maşallah maşallah. Bayağı <laughs> bayağı dolmuş. Evet. Evet. Of of. Maşallah. Ya, yavaş.
Hadi ağzına. Ama altına benzin var ya.
<laughs> Ha.
Hey.
Evet arkadaşlar, yükümüzü tutmuş bulunuyoruz. <laughs> Evet. Balıkları görüyorsunuz. Yavruları. Maşallah.